Bazen büyümek, ebeveynlerinizin mali durumları üzerinde tam kontrole sahip olmayabilecek insanlar olduğunu öğrenmek anlamına gelir. Stevie Ting için bu farkındalık, kendisi ve ailesi için her şeyin mükemmel olduğuna dair temel inancını derinden sarsar. Neyse ki küçük kardeşi Elliot, rüyaların vericisi kum adamı nasıl çağıracaklarına dair bir kullanım kılavuzu çalmıştır. Tek yapmaları gereken, onu rüya dünyasında bulup mükemmel bir aile istemek ve her şey yoluna girecek, değil mi? In Your Dreams, çocuklar için öğretici olabilecek yüzeysel olay örgüsü özeti kadar basit ama aynı zamanda uyurgezer geleneksel bir filme de dönüşüyor. Alex Woo'nun filmi, takdire şayan bir şekilde ebeveyn ayrılığı tehdidini benzer durumlardaki çocuklar için iyi anlaşılacak kadar basit bir dille ele alıyor. Ancak mesajını açıkça ifade etme hevesiyle izlenecek daha heyecan verici bir şey yaratmayı unutuyor.
In Your Dreams, rafta yakalandığını görürsün. Başlangıç, Oz Büyücüsü ve Elm Sokağında kabus arasında masum bir geçiş gibi ilerleyen In Your Dreams, mükemmeliyetçi Stevie'nin eski rock yıldızı anne ve babasının faturaları ödemekte zorlandığını tesadüfen öğrenmesini konu alıyor. Babası müzik kariyeri için umutluyken, annesi öğretmenlik işi almış ve üniversitede okumaktadır. Ebeveynlerin anlaşmazlıkları ton olarak sakin ama ima olarak ciddidir. Çünkü babası annesinin yardımcı öğretmenlik pozisyonu alabileceği Duluth'a taşınma olasılığına karşı çıkar. Annesinin argümanı çok daha ikna edici görünüyor. İki yıldır albüm çıkarmamış. Dünyayı ve yetişkinliğin karmaşık sorunlarını yeni yeni öğrenen bir çocuk gibi, Steve de basit bir ikili sistemde yaşamayı hayal ediyor. Neden ailesi tekrar mutlu olamıyor? Masumca ailesine The Whipsonics adlı gruplarını yeniden kurmalarını öneriyor. Ancak o fişvari gemi çoktan yelken açmış durumda. Sürekli olarak yarı yırtık peluş hayvanlar denizinin altında gömülü olan Elliot, tüm durumdan habersiz. Ancak anneleri Duluth'u araştırmak için şehirden ayrıldığında, Stevie'nin çaresizliği doruk noktasına ulaşıyor ve ikisi de işleri yoluna koymak için rüya diyarına yelken açıyor. In Your Dreams her açıdan tamamen zararsız ve bu da genel sorununun ayrılmaz bir parçası. Her şeyin, özellikle de ebeveynlerinin evlilik sorunlarının daha da derinleştirilmesi gerekiyor. Stevie'nin yerleşik mükemmeliyetçiliği ve işleri düzeltme ihtiyacı, belki de asıl sorunun ebeveynlerinin ayrılıp ayrılmayacağı değil, kendi kronik anksiyete sorunu olduğunu gösteriyor. Başlangıçta Stevie'nin tüm sorunlarının kaynağı olarak kardeşini görmesinin yarattığı potansiyel bir gerilim var, ancak bu çoğunlukla göz ardı ediliyor.
Filmin kaçınılmaz bir aile ayrılığına doğru sürüklendiği düşünüldüğünde, final sahnesi kendi vaatlerinden vazgeçmesi nedeniyle biraz sinir bozucu. Woo'nun hikayesi, Stevie'ye her şeyin düzeltilemeyeceği dersini vermiş gibi görünse de, deyim yerindeyse bir rüya dünyasında sıkışmış kalmanın potansiyel tehlikesi hakkında daha sıradan bir noktaya odaklanıyor. Nightmare, gerçekliğin daha tehlikeli ve dolayısıyla daha ilginç olduğunu savunuyor. Ve haklı da, ancak Woo'nun senaryosu bu fikri pek de yansıtmıyor. Film komedi açısından da tökezliyor ve Craig Robinson, mizahın tek hamleleriyle baş başa kalıyor. Tony Baloney adlı peluş bir hayvana ses veren Robinson'ın çabası büyük beğeni topluyor ve ihtiyaç duyuluyor. Ancak film bunun dışında kasvetli tonlarla dolu. Animasyon tarzında da pek bir farklılık yok. Ancak Sandman'in şatası, rüya dünyasının geri kalanının şiddetle ihtiyaç duyduğu şekilde zihni genişleten Dune benzeri bir labirent. Çeşitli imaları arasında sıkışmış In Your Dreams, daha önce kurduğu her şeyi ele veren sakin bir ailenin gücü dersine razı oluyor. Stevie ve Elliot bir araya gelmenin kavga etmekten daha güçlü olduğunu öğrenmeli. Ki bu da kesinlikle ılımlı bir fikir. Ting ailesi bunun peşinden hangi yolu seçerse seçsin, umarım hep birlikte üstesinden gelinmesi biraz daha çalışkan olan bir şey hayal edebilirler.